Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta bir tane görev kastım ve elmas yirmi elmas vardı, kırk olacak ya da otuz olacak ve kırk beşte mega kutu var, onu açacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Uyamaz. Video biraz kısa olacak arkadaşlar, kusura bakmayın. E niye verdi? Oyun mu güncellendi? Gördüğünüz gibi alıyorum on elması ve atlıyorum mega kutuya. Bismillahirrahmanirrahim. beş. Hadi güle güle arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.